Arkadaşlar merhaba, size S B C dönerek jeton kasmayı ve oyuncu biriktirmeyi anlatacağım. Yaptığımız iş lig S B C dönmek. Bunun için öncelikle her gün günlük bronz, gümüş, altın yükseltmelerini yapıyorsunuz. Biriktirdiğiniz oyuncular için de Libertadores, Sudamericana, Serie A, Bundesliga, Lig bir, Eredivisie, Premier Lig ve La Liga oyuncularını saklıyorsunuz. Diğerlerini istediğiniz gibi harcayabilirsiniz. Bu yaptığımız görev üç tane satılamayan, iki tane de satılabilir paket veriyor. Buraları hızlı hızlı yapıyorum. Premier Lig görevi küçük nadir paketi veriyor satılamayan. seksen ikinin altında olan oyuncuları kullanıyorsunuz görevlerde. seksen iki ve üzeri olanları diğer yükseltmelere verebilirsiniz. Açalım paketimizi. altı tane nadir oyuncu verdi. Kulübe gönderiyoruz bunları. Her gün günlük yükseltmeleri yapın. Özellikle Libertadores, Sudamericana, Lig bir ve Eredivisie oyuncularını hiçbir yere vermeyin. Bunları kulüpte saklayın. Diğerlerini kullanabilirsiniz. Diğerlerini yapması biraz daha kolay. Bundesliga Serie A görevinde de bir kulüpte maksimum bir oyuncu olacak diyor. Bu biraz uğraştırıyor. Çift olanları ayırıyoruz. Geri kalanları da kopyalardan tamamlamaya çalışacağız. Bu görev biraz zahmetli ama hem jeton kazanabilir hem de oyuncu görevlerini yapmak için fodder biriktirebilirsiniz kendinize. Lig bir görevi ve Sudamerica'nın görevinin verdiği paketler satılabilir. Diğer iki paket satılamaz. En sonunda da üst düzey altı oyuncu paketi veriyor. O da satılamaz. Ya mesela seksen yedi Sommer attı burada. İyi bir fodder. Şu ana kadar hiç para harcamadık. Kulübünüz dolu olursa para harcamadan kolaylıkla yapabilirsiniz. Sadece Sudamericana yaparken para harcıyoruz. Burayı yapmanın en kolay yolunda üç tane altın nadir oyuncu var. Ledesma, Coates, Acuna. Bu üçünü koyuyorsunuz. Geri kalanını da iki yüz jetona gümüş normal Libertadores ya da Sudamericana alıp bitirebiliyorsunuz. üç tane altın nadir yetiyor. Gerisi gümüş normal olabilir. Maliyeti beş K civarına geliyor. Zaten satılabilen paketlerle de bunu geri iade alıyorsunuz. Acuna seksen üç, onu ekliyoruz.
Bundan sonrası herhangi gümüş oyuncu. Burada da önemli bir şey var. Bir kulüpten maksimum iki tane koyuyorsunuz. Fazla koymamanız gerekir. Evet, hızlı hızlı ekliyoruz. Sormak istediğiniz sorunuz varsa yazabilirsiniz. Evet, üst düzey altın oyuncu paketi de kazandık. Şimdi Lig bir görevini yapalım. Bu da satılabilen paket veriyor. Lig bir görevinde de bir kulüpten altı oyuncu koymanız gerekiyor. Hangisinin altı oyuncu var bakacağız. Evet, Ren'de bayağı oyuncu var. Bu beş oldu. altı tane bir kulüpten oyuncu verdikten sonra geri kalanını Eredivisie oyuncularıyla rastgele doldurarak yapabilirsiniz. altı lig birden veriyorum ben. Geri kalanını da Eredivisie'den tamamlıyorum. Düşükten yükseğe deyip rastgele basıyorum. Evet, onayladık. Bir satılabilen paket daha oldu şimdi. Tekrar Libertadores görevini yapacağız. Yine aynı şekilde Ledesma, Coates, Acuna, bu üçünü alacağız. Geri kalanı gümüş normal. Siz isterseniz yedi tane altın normal koyup üç dört tane de bronz nadir koyup da yapabilirsiniz. Acuña'yı ekliyoruz. Geri kalanı gümüş normal olacak.
Evet, şimdi paketlerimizi açalım. üç yüz altın oyuncu paketi. Altın
Nadir, altıdan öne altı normal oyuncu veriyor. Bunlar satılamayan kulübe gönderiyoruz. Evet, Volkat yok.
İşimize yaramayanları aşağı kaydırıp hızlı satıyoruz. Kullanacağımız oyuncuları biriktiriyoruz. Bunu da size saklayalım. Bir tane daha üç yüz elektrik oyuncu. Burada da hızlıca satıyorum. İsterseniz gümüşleri iki yüz üç yüzden pazara da koyabilirsiniz. Ben hızlı satıyorum.
Evet, İngiliz oyuncuya, hocaya bakalım para ediyor mu? Evet, bir tane var. dört bin yedi yüzden gider bu. Yani, e, Libertadores görevini yaparken
verdiğimiz parayı bir tane hocayla geri aldık. Formalar da para eder. Bu kulüpten kulübe değişiyor. Büyük kulüplerin formaları genelde para ediyor. Seyircisi olmayanlarınki çok etmiyor. Bu da iki bin civarı gider gibi.
Yanlışlıkla onu uyguladım. Lecce forması iki yüz üç yüz pek para etmiyor. Onları aşağı kaydırıyoruz. Lig bir oyuncusunu kulüpte tutuyoruz.
Gördüğünüz gibi video başlarken bir milyon altmış beş bin vardı. Yine aynı rakama ulaştık. Verdiğimiz parayı geri aldık. Yani sıfır jeton harcayarak hem oyuncu biriktirmiş oluyoruz, hem iyi bir şeyler çıktığında satılabilen paket de birik-, jeton da birikmiş oluyor. Bu şekilde bu sonsuz bir döngü böyle devam ediyor.